Merhaba, aba Psikoloji YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün geçen hafta giriş yapmış olduğumuz oyun terapisine daha yakından bakacağız. Oyun terapisinin temellerinin psikoterapinin ortaya çıkmasıyla birlikte atıldığını söyleyebiliriz. Freud'un çocukların oyunları hakkında detaylı metinleri var. Oyun terapisi yıllar içinde pek çok psikoterapistin katkısıyla bugün çocuk psikoterapisinin en önemli uygulamalarından biri. Oyun terapisinin nasıl gerçekleştirileceği ile ilgili de pek çok farklı yaklaşım var. Genel olarak oyun terapisindeki yaklaşımlardaki farklılık, terapist ile çocuk arasındaki ilişkinin nasıl olacağı ile ilgili. Aynı zamanda terapistin çocuğun oyunu nasıl yorumlaması gerektiği ile ilgili de farklı görüşlere dayanarak temelde iki farklı yaklaşımdan söz edebiliriz. Bunlardan ilki direktif yani yönlendirilmiş, diğeri ise non-direktif yönlendirilmemiş oyun terapisi. İlk olarak tarihsel olarak daha eski olan direktif yani yönlendirilmiş oyun terapisinin özelliklerinden bahsedeceğim. Yönlendirilmiş oyun terapisi temel olarak çocuğun dil ile kendini ifade edebilmesinin imkansızlığı ve aynı zamanda oyun ile kurduğu kuvvetli iletişimden yola çıkarak oluşturulmuş. Klasik anlamda sözel psikoterapi çocuk ile iletişimde oldukça yetersiz. Bunun yanında çocuk oyun dünyasında gerçek hayattaki sansüre maruz kalmadan duygularını sembolik olarak ifade edebiliyor. Bu noktada terapistin görevi çocuğun sembolik olarak kodladığı içeriğin açığa çıkarılması. Yönlendirmeli oyun terapilerinden en önemlisi bilişsel davranışçı oyun terapisi. Bilişsel davranışçı oyun terapisi, bilişsel davranışçı terapinin bir parçası olarak düşüncelerin duyguları, duyguların davranışları etkilediği esasına dayanır. Bu terapinin hedef odaklı ve sorunun çözümüne yönelik öğretici bir yapısı var. Terapist seans sırasında hangi oyuncağı seçeceği, hangi konuyu işleyeceği ve terapilerde hangi yöntemin işleneceği kararını kendisi verir. Terapist aktif olmasına karşın çocuğun seans sırasında katılımı da ayrıca önemlidir. Çocuğun sorunlarına yönelik terapi hedefleri belirlenir ve terapist oyun yolu ile bu çocuğun düşünce, duygu ve davranışlarıyla çalışır. Gerektiğinde bu hedefler için bilgiyi aileden alır. Modelleme ve olumlu geri bildirimler çocuğun problemiyle uyumlu olan baş etme stratejisini belirler, pekiştirir ve uyumsuz olandan vazgeçmesini sağlar. Bilişsel davranışçı oyun terapisi, zihinsel gelişim problemleri yaşayan çocuklarda uygun olmamakla beraber kaygı, korku, depresyon, travma gibi durumlarda sıkça kullanılır. Yönlendirmeli direktif terapi yöntemlerinden biri de gelişimsel oyun terapisidir. Gelişimsel oyun terapisinin temeli dokunma duyusuna dayalıdır. Şiddet ve istismar gibi kötü dokunuşlara maruz kalmış çocukların gelişim problemlerindeki sorunların güven duygusu ve sevgi ile iyileştirilmesi amaçlanır. Bu terapi seans sırasında oyuncak kullanılmaması ile diğer terapi yöntemlerinden ayrılır. Terapist Seanslarda belli sınırlar içinde iyi dokunmayı içeren oyunlar oynar. Bu terapi, bağlanma problemi yaşayan, gelişim geriliğine sahip çocuklarda ve cinsel taciz ve travma vakalarında oldukça etkili bir yöntemdir. Şimdiye kadar bahsettiğimiz bu oyun terapisi yaklaşımları yönlendirmeli, yani direktif yaklaşımlardı. Şimdi de görece daha yeni bir yaklaşım olan non-directive, yönlendirmesiz oyun terapisinin özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Bu terapi yaklaşımında terapistin doğrudan yönlendirilmesiyle bir iyileşmeden ziyade çocuğun kendi kendinin farkına varması amaçlanır. Terapistin rolü danışanı bu ortama hazırlamaktır. Non-directive terapide sınırlar var olsa da oynanacak oyun terapist tarafından değil, çocuk tarafından belirlenir. Görece daha yeni bir yaklaşım olan yönlendirmesiz terapi asla terapistin duygularını gizlemesi, konuşmaması veya müdahale etmemesi anlamına gelmiyor. Terapist öncelikle çocukla bir güven ilişkisi kurarak onun duygu ve düşüncelerini anladığını ona gösterir. Oyun sırasında çocuğun güvenliği ve zamanın belirlenmesi konusunda da terapist sorumluluk sahibidir. Terapist kendisinden başka bir role bürünmekten ya da savunmacı bir tavır takınmaktan kaçınır. Ve en önemlisi terapist çocuğu olduğu gibi kabul eder. Yönlendirmesiz oyun terapi yaklaşımlarından bir diğeri çocuk merkezli oyun terapisi. Çocuk merkezli oyun terapisi her çocuğun anlaşılma ve kabul edilme ihtiyacını temel alır. iki on iki yaş arası çocuklar için uygulanabilir. Çocuk merkezli oyun terapisi, terapinin tedavi edici etkisinde ilişkinin önemine vurgu yapar. Bu nedenle terapistin çocukla kurduğu ilişki terapinin merkezinde bulunur. Bu terapide çocuk özgürce kendisini ortaya koyar. Yönlendirmesiz bir oyun terapisi olduğu için içeriğe çocuk karar verir. Terapist ile oynayacağı oyunu kendi kurgular. Hatta istemezse terapisti oyununu almama hakkına sahiptir. Terapist her seansta çocuğa aynı süreklilikle kabul ve güven ortamı sağlar. Oyun içinde hakimiyet çocuğa aittir. Terapist sadece gerektiğinde sınır koyar. Çocuğu seçimler yapması ve kendi seçimlerinin sorumluluğunu alması konusunda destekler. Bu durum aynı zamanda çocuğun öz kontrol becerisini ve kendine olan saygısını da geliştirir. Özgüven problemi yaşayan bir çocuk, oyun terapisi boyunca terapistin "buradayım, seni duyuyorum, seni anlıyorum ve seni önemsiyorum" mesajları ile kendindeki eşsiz özellikleri keşfedebilir ve kendiliğine dair değer duygusu geliştirilebilir. Bu terapi depresyon, takıntılar, kaygı bozuklukları, cinsel ve fiziksel istismar, travma, mükemmeliyetçi tutumlar, alt ıslatma, mastürbasyon, yemek, uyku gibi duygusal ve davranışsal problemler yaşayan çocukların terapisinde oldukça kullanışlıdır. Direktif olmayan oyun terapisi çeşitlerinden biri de deneyimsel oyun terapisidir. Bu yaklaşıma göre çocuklar çevreyi deneyimleri yoluyla algılarlar. Çocuklar soru, kuşku ve korkularını deneyimsel olarak anlar ve çeşitli davranışlar ve hareketlerle aktarırlar. Deneyimsel oyun terapisinde oyun içindeki metaforlar çocuğun deneyimlemiş olduğu yaşantıya dair ipuçlarıdır. Bu terapi çocuğun oyun terapisinin güvenli ve sınırlı ortamı içinde oyunu deneyimlemesi ile iyileşme sağlamayı amaçlar. Deneyimsel oyun terapisi çocuk merkezli oyun terapisine benzer fakat oyun içindeki metaforları tanımlama noktasında çocuk merkezli terapiden ayrılır. Deneyimsel oyun terapisinde terapist oyundaki metaforları yorumlar ve gerektiğinde aileye geri bildirimlerde bulunur. Çocuk merkezli oyun terapisinde ise metaforlar yorumlanmaz çünkü önemli olan terapist ile çocuğun oyun içinde kurduğu bağdır. Mesela bir sahildeyiz ve etrafımızda bir sürü böcek var ifadesi deneyimsel oyun terapisti için çocuğun deneyimine dair metaforik bir ipucudur. Çocuk merkezli oyun terapisinde ise çocuğun anlık duygusuna geri dönüşler verilmesi daha önemli bir noktadır. Yani çocuk merkezli oyun terapisinde geri bildirimler ve yansıtmalar varken deneyimsel oyun terapisinde önemli olan terapistin çocuk ile birlikte oyun deneyimlemesidir. Oyun terapisindeki tüm bu farklı yaklaşımlar arasında en iyisi elbette çocuğa ve çocuğun içinde bulunduğu duruma göre değişecektir. Terapistin çocuğun durumuna göre onun için en iyi terapi biçimini seçmesi terapiden alınacak faydayı arttıracaktır. Oyun terapisi ve oyun terapisi yöntemleriyle ilgili merak ettiklerinizi ve düşündüklerinizi yorumlar bölümünden bizimle paylaşabilirsiniz. Alternatif terapi tekniklerinden ve güncel psikolojiye dair gelişmelerden haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızı takip edebilir, kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.